Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız Vamp kostümü challenge'ımızda 6. gecede kalmıştık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi biz en son ne yapmıştık? En son iki büyücü çıkarmıştık. 9 tane okçu çıkarmıştık ve 5 tane de Spartan çıkarmışız. Şimdi bence Spartan yapmayalım. Bir tane daha büyücü çıkaralım arkadaşlar. Bu dingiller geliyor. Zaten biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Madencime tek attı ya. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda challenge fikirleri söylüyor. Yani şunu yap, zone modunda şunu yaparsın, şu kadar yaparsan kaç gece gidersin falan böyle challenge'lar yapmamı istiyor arkadaşlar. Zaten Stick War Legacy serimiz arkadaşlar bu challenge'ı Vamp kostümlü challenge yaptıktan sonra bitireceğiz. O yüzden arkadaşlar yorumlar kısmında challenge vermenize gerek yok. Ya bu Vamp kostümü yaptıktan sonra rekor denemesi yapacağız ve ondan sonra Stick War Legacy'de görevler hariç hiçbir video çekmeyeceğim. Yani challenge falan hiçbir şey çekmeyeceğim. O yüzden challenge vermenize gerek yok. Onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar en son Reneç Rejik videomda hatırlarsanız sürpriz bir seriye başlamayı düşünüyorum diye bir cümle kurmuş, yani söylemiştim. Arkadaşlar o sürpriz seriye rekor denemesi, ya bu Stick War Legacy bu Vamp kostüm bittikten sonra rekor denemesi yapacağız. Ondan sonra sürpriz seriye başlamayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ne biriktirelim? Deve her türlü yetiyor. Bir tane daha okçu alabilirsek alalım diyeceğim de. Orada çıktı bilmiyorum. Acaba çıktı mı bilmiyorum. Çıkmamış olsun. Şimdi iki adamlık yerimiz kalacak. Ona da okçu alalım ya.
Evet, bunlar da geldi. Spartan zombiler de geldi. Yani fazla geliyorlar biraz ama sıkıntı yok zaten. Bir de arkadaşlar ben bir önceki bölümde söylemeyi unutmuşum. Zaten başlıkta da yazıyordu. Bu Vamp Kostüm Challenge'ımıza başladığımızda Zehirlere karşı tam bağışık adlı bir video başlığı yazmıştım. Arkadaşlar bu Vamp kostümüyle bütün askerlerimize Vamp kostümü giymiş olmasının avantajı zehirlere karşı tam koruma. Yani mesela zehirli zombi Vamp kostümlü bir askere vurdu, askerimize vurduğunda mesela sadece zehir vermedi, hasar veriyor. Mesela aynı okçu da gibi. Mesela okçu birine vurduğunda, ok attığında o anda hasar veriyor. Aynı onun gibi. Ben konuşmaya daldım. Tamam, ilk devimizi çıkardık. Şimdi ne yapalım? Şunlara verelim birer. Ondan sonra arkadaşlar büyücünün adam spamlama yükseltmesini fullleyeceğim. Neden? Çünkü lazım. Gene arkadaşlar büyükte 2 tane falan, 2-3 tane altın okçu alırız. Hadi saldıralım ya. Savunmada kaldık, saldıralım. Tamamdır arkadaşlar. Gerekli olan tüm askerlerimizi çıkardık.
Arkadaşlar bir tane Spartan çıkaralım. Ve ardından şey yapalım. Meleklerimizi falan, büyülü alınan askerlerimizi, büyülü alınan özelliklerimizi alalım. Şimdi iki tane meleğimizi alalım. İki tane de altın okçumuzu alalım. Zaten bizim askerlerimiz meliksiz de kendilerini iyileştirebiliyorlar. Artı melik de olunca bayağı iyi oldu. Şimdi bir de bunların yükseltmelerini fullleyeceğiz. Daha da iyi olacak. Ya bu Van kostümünü giydirdiğiniz arkadaşlar can çalmanızı da etkiliyor. Yani ne kadar çok hasar verirsiniz o kadar çok can alıyorsunuz karşılığında. Tamam, aynı sev kostümünde gibi. Yani iki merik, iki altın okçu basmıştık diye hatırlıyorum ama 3 de olabilir, bilmiyorum. Evet, zaten arkadaşlar orada olan askerlerimizi görüyorsunuz. Arkadaşlar iki gece daha oynayalım.
Evet, bu geldi şimdi. Arkadaşlar Dead Guy'ın gelmesi demek sıkıntıların başlaması demektir. Demek oluyor. Neden? Çünkü okçularımızı bak bak. Bir de bakın görüyor musunuz? Özellikle altın okçu o kadar okçunun arasından gidiyor. Altın okçuyu seçiyor. İşte bu da böyle bir çakal. Aslında devler hani vuruyor ya Dead Guy'a. Geri itiyor. O daha da kötü oluyor. Daha da böyle arkalara sıçrıyor. Zombilerin arasına karışıyor ve bizim ona ulaşmamız daha da zor oluyor. Ya tamam, şu anki geceler için bunun pek bir önemi yok ama. Tamamdır. Dead Guy öldüyse sıkıntı yok. Arkadaşlar kaybımız yok. Aklınızda tutun 56 adamımız. Evet, şu anki yani tamamladığımız, yani maksimum sayıya ulaştığımız ya bu kadar yani yapabildiğimiz adam 56 yani şu anki sayımız. Olması gereken sayı 56, onu unutmayın. 56 olmazsa yani 56'da aşağı düştüyse demek ki kaybımız oldu demek oluyor demektir.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya ne kadar çakal bir şey bu ya. Tamam arkadaşlar. 11. gecede videomuzu bitirelim. Bunu full yapalım hadi. Güzeldi. İkinci bölüm için güzel bir bölüm oldu ve güzel güzel. O lav kostümün çıkması güzel oldu. Tamam arkadaşlar o zaman bu videodan bakarsın. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.